Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Vlog serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 2.6.2025 saat 8. Haziran 1. hafta. Pazartesi. Efendim burayı ben siz yokken yaptım ama bundan sonra sizle yapacağım. Vlog montaj yapacağız. Vlog videolarını çekmiştik. Montajlayacağız. 2. KCD Kingdom Come Deliverance montajı yapacağız. 3. Kendime dönüş kanalına, yani kendime dönüş işine, yani psikolojinin işine şeyler yapacağız. Bütün sosyal medya kanallarını oluşturacağız. Bunun otomasyonunu yaparken bundan sonra İngilizceye çevirmek kolay. Ya, şey zor, montajı zor. Ama İngilizceye çevirmek montajda açıklama falan o kolay da seslendirmesi zor. Biraz zor. Ama şey daha zor yani. Resimleri montajlayıp videoyu hazırlamak çok zor. Ama ben İngilizceye çevirsem bu şeyi, yani örnek veriyorum Türkçe yaptım. Evet. Evet, örnek veriyorum. Bu nişi Türkçe yaptım. Tamam mı? Bu nişi Türkçe yaptım. Ben bu işi Türkçe yaptım. Bu işi Türkçe yaptıktan sonra, tamam mı? İngilizce yapmam o kadar da absürt bir şey değil. Bu işi İngilizce yapabilmem için yani çok zor bir şey değil, çok kolay bir şey de değil. Ama orta orta diyelim. İngilizceye çevirmem çok zor bir şey değil. Özeti bu. Ben tekrar kayda girerim. Kendime dönüş kanalı otomasyonunu kuracağız inşallah. Sonra gideceğiz. Sonra gideceğiz. Ne yapacağız? İsmini unuttum ya. Öbür otomasyonlarla ilgileneceğiz. Adım adım gideceğiz. Bundan sonra böyle yarım saatlik aralarla planlı bir şekilde gideceğim. Plan programlı bir şekilde gideceğim. Her planlı programa uyduğum anda finito. Teşekkür ederim. Ben tekrar kayda girerim. Bu arada şöyle diyeyim ben size bir dakika. Şöyle geçelim hemen. Ben bundan sonra mesela burası birinci kayıt. Burası ikinci kayıt. 7.57 saat. Şu anda kayıtımızı aldık. 8'in kaydını aldık. 8'den 11.30'a kadar ne yapacağız? Efendim mesela aşağı yukarı montaj. Montaj falan. Evet. Montaj falan yaparız. Ayarlarız bir şeyler bir şekilde. Sizi seviyorum sevgili gençler. Sizi seviyorum sevgili yavrular. Öptüm. Bye. Ben o zaman 12 civarı tekrar gelir kayda girerim. Görüşürüz. İnşallah. 12 civarı aşağı yukarı. 11.30, 12, 12.30. Görüşürüz. Selamlar takipçiler. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Yani videoyu kesmemişimdir herhalde ama montaj, full montaj yapacağım ben şimdi. Saat 8.10. Montaj yapacağım. Şimdi bak kanka. Haziran 1. hafta tamamlandı. Vlog 1. Vlog montaj yaptım. Tamam. 1. Daha doğrusu vlog kaç? Vlog 8. Vlog montajımı yaptım. 8. Vlog YouTube açıklama ayarladım ve attım. Yani YouTube'a açıklamayı ayarladım ve attım. Şimdi 9. Vlogun montajını ayarlıyorum. Yaptım. Render'a bıraktım. Aşağıda yani. Evet. Evet, vlog 9'u da ayarladım. Aslında tam vlog 9 değil. Hayallerimi anlattığım ufak bir içerik. Yani hayallerimi anlattığım ufak bir içerik bu vlog 9. Ona ayrı bir açıklama yapacağım. Aynen. O ayrı bir açıklama istiyor çünkü vlog 9'da full hayallerimi anlattım. Ama hayallerimi tamamen değiştirdim. Bundan sonra hayallerim işimde başarılı olmak. Hayallerim şey değil artık. Hayallerim işimde başarılı olmak. İşlerimde başarılı olmak. Tüm hayalim bu artık. Sizi seviyorum. Öptüm ki bye. Evet sevgili YouTube takipçilerim. Saat 8.20. Empara KHK işte bu da aylık Haziran ayının şeyi. İşte planlaması. Ufak bir böyle bir şey yaptım. İlerleyen sürede güncelleştirebiliriz bunları tabii ki de.
Şimdi işte Enpara falan, Enpara kredi, KYK, Ziraat kredi falan filan bunları buraya yazdım. Ha, ilerleyen süreçlerde işte vloga, birinci hafta vloga şu kadar şey yapacağım. İşte bugün şunu atacağım, bugün bunu atacağım diye ekstradan eklemeler de yapabiliriz ekstra. Neyse öptüm, sizi seviyorum. Benim için tekrar kayda girelim ya. Tabii siz hemen görüyorsunuz, o ayrı konu ama benim için 20 dakika, 50 dakika, 1 saat. Zaten anlıyorsunuz yani 1 saat sürüyor. 1 saat sonra tekrar kayda giriyorum. Sizin için ama aynı saniye sürüyor. Neyse görüşürüz. Evet, hayaller V2. All 2. Evet, oyun dünyası. Oyun dünyasında yani şimdi ben arkadaşlar, arkadaş çevrem iyice kısıtlandı. Yani iyice arkadaşsız kaldım ben. Ve en iyi arkadaş edinmenin yolu iş hayatından geçiyor. Bir, benim iş hayatım, oyun dünyası. Oyun dünyası kanalında işte güzel işler edinebilir. Yani güzel arkadaşlıklar edinebilir. Mesela büyük YouTuber'lara bakarsanız Elraenn gibi, Tukan Gönültaş gibi, Ebonio gibi, Eray gibi, büyük YouTuber'lara bakarsanız Enes Batur gibi. Hepsi kendi ekibini Twitch moderatörlerinden, Twitch izleyicilerinden edindi. Yani sadık bir izleyici kitlem olacaktır yani. Ve içlerinden bazıları benim oyun arkadaşlarım ve normal arkadaşlarım olacaktır ilerleyen süreçlerde. Halkın Sesi kanalına gelirsek, Halkın Sesi diye bir kanal düşünüyorum yani. Şu anda kesin kararlaştırmadım ama Halkın Sesi tanıyanlarınız var mı bilmiyorum ama Oğuzhan Uğur diye bir kardeşimiz, abimiz var sağ olsun. Ülkücü kardeşimiz. Türk ülkücü. Ama Kürtleri konuşturuyor kanalında. Kürtçüleri konuşturuyor. Hristiyanları, Müslümanları, laikleri, herkesi konuşturuyor. Diyor ki ben demokratım diyor. Herkesin bu ülkede konuşma hakkına, söz sahibi olma hakkına sahibiz ve eğer birlikte yaşıyorsak 85 milyon olarak YouTube, en azından YouTube'da konuşma hakkına sahipler. Ve ben bunu konuşmalarına vesile olacağım. Spikerlik yapacağım. Destek olacağım yani, sorular falan soracağım. Hazırlanmış sorular ayarlayacağız. Bu da arkadaşlık getirir. Nasıl arkadaşlık getirir? İlla ki içlerinde insanlarla sen arkadaş olursun. İlla ki içinde kötü insanlar çıkacaktır ortaya. Meyve veren ağaç taşlanır. Ona da kötü yorumlar gelecektir. Kötü insanlar gelecektir. Kötü insanlar laf yapacaktır. Ama içlerinden iyi insan da çıkacaktır. Ve zaten eninde sonunda öleceğiz. ALİONUR ile Halkın Sesi kanalında ben de şey yapabilirim. Yani Kürtçüleri konuştururum, Türkçüleri konuştururum, laikleri konuştururum, şeriatçı Müslümanları konuştururum. Hristiyanları konuştururum. Böyle hepsini konuştururum. Ne diyorsunuz, ne istiyorsunuz? Görüşleriniz neler falan filan, bunları konuştururum Halkın Sesi YouTube kanalımda. Ve içlerinden insanlarla karşılaşırım. Kelli felli insanlarla da karşılaşabiliriz. İşte yapabiliriz. Yani Halkın Sesi'nde de böyle bir şey var. Ama şu anda karar aşamasındayım. Halkın Sesi'ni yapmayabilirim. Her neyse, oyun dünyası bu. Seyir defteri. Seyir defteri. Seyir defteri bu kanal. Seyir defteri bu kanal. Bu kanalda sırf beni seven, beni muhabbet eden, benim muhabbetlerimden, benim planlarımdan, hayallerimden, hedeflerimden. Yani bunu seven tayfadan zaten arkadaş edinirim. Yani şey gibi, yani bir sürü ünlü YouTuber var. Ecrin mesela bir tanesi hatırladığım kadarıyla vlogger kendisi. Ecrin Su Çoban mıydı? O genç bir kardeşimiz, 18 yaşında genç bir kardeşimiz. Sonra bir tane daha vardı. İsmi Sade miydi? Sale miydi? Yurt dışında okuyan. Onun gibi bir vlogger da olabiliriz. Enes Batur'un keza vlog kanalı var. Onun gibi de YouTuber olabiliriz. Yani onlar gibi YouTuber olabiliriz. Keza onları da taşlıyorlar yorumlarda. Keza onları da taşlıyorlar yorumlarda. Bu yorumlarda linç etmek, taşlamak gelenek, kültür. Yani adamlar gerçek hayatta bir şey başaramıyorlar, beceremiyorlar. Ve durduk yere yorumlarda sana sövüyorlar yani, sana saldırıyorlar. Aslında şunu yapabilirler. Sağ üstte kapat düğmesi var. Kapatırlar. Yorum yazdığında bir kanala önerilenlere çıkıyor. Yani sen istemeyerek destek oluyorsun o insana. Ya da isteyerek. Adamlar zevkine de saldırıyor olabilirler. Yani evet. ALİONUR ile Eğitim Dünyası kanalımız var. Bunu ne yapacağımı daha karar vermedim. Motivasyon kanalı, motivasyon eğitimleri de yapabilirim. Kişisel gelişim eğitimleri de yapabilirim. Ama Fatih Çoban diyor ya, tanır mısınız Fatih Çoban'ı bilmiyorum.
Elon Musk'ın satış stratejisi var. Yani 11 tane, yani Elon Musk şey yapıyor. Apple'dan atılıyor, sonra tekrar getiriliyor CEO koltuğuna. Bakıyorlar Apple zarar ediyor. Diyor ki Apple çok kötü durumda. Geri dön diyorlar. Adam geri dönüyor. Adam bakıyor 11 tane niş var. 11 tane şey var. Ürün var masada. Diyor atın diyor. Atın şunu gereksizleri. Yani 4 tane nişe odaklanacağız. İnsanlara da 4 tane niş sunacağız. 4 tane niş sunacağız. Zaten 24 saatim var. Bunun çoğu, bir kısmı uykuda geçiyor. Bir kısmı aileyle geçiyor. Bir kısmı kişisel ihtiyaçlarımla geçiyor. Bir kısmı da nefes almakla geçiyor. Yani uzun lafın kısası ben bu trollerle alışmam lazım. Bu trollere alışmam lazım. Ve işte böyle böyle şeyler yapmam lazım işte. Her neyse, eğitim dünyasını anlatmıştım. Evet, bir de kendime dönüş kanalı var. Psikoloji kanalı. Yani örnek veriyorum. Depremde 30 gün boyunca göçük altında kaldım. Bunu detaylıca anlatabilirim. Yani deprem Türkiye'nin acı ama gerçeği. Deprem gerçektir. Örnek veriyorum mesela. Yani kadınlarla ilişkiler, erkeklerle ilişkiler. Bunu yapay zekaya sorarım, başka yerlere araştırırım. Sonra analitik zekamla analiz ederim. Ha, 3-5 kişi, ya ben zaten izliyorum. 3-5 tane psikolog var mesela. Onları izliyorum YouTube'da. Psikolog olmayanlar da bu işi yapıyor. Yani YouTube'da bu işi yapan psikolog olmayanlar da var. Kadınlarla ilişkiler, ilişki yani evlilikte ilişkiler. Yani mesela adam anlatıyor, okuyor, kitabını okuyor, insanları araştırıyor, psikologları araştırıyor. Diyor ki ha tamam diyor. Kadınlarla erkeklerle ilişkiler en iyisi şöyle olur, şu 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 olur, şu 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 olur diyor yani nasıl desem. Mesela evliliğin yürütülmesi için erkeğin seni seviyorum demesi lazım. Şey alttan alması lazım. Kadının da bazı konularda alttan alması lazım. Yani evlilik çift taraflı bir iştir. Vesaire vesaire. Bunu tabii ilk önce araştırıyor. Psikologlardan araştırıyor. 3-5 tane psikoloğu izliyor. Adam kitap okuyor veya video izliyor. Ha diyor tamam. Analitik zekamla bunu harmanladım, karıştırdım, süzdüm, gereksizleri çöpe attım. Gerekli olan ham maddeyi aldım. Ha şimdi benim bakış açımdan, benim hitap yeteneğimle ben konuşuyorum. Ve bu adamlar iyi para da kazanıyor, iyi müşteri de kazanıyor, iyi arkadaşlıklar da ediniyor. Ve bakıyorum iyi evlilikleri de var, iyi ilişkileri de var. Kadınlarla erkeklerle ilişkileri de var yani. Yani çocuklarına da çok iyi davranıyorlar, çocuklarıyla da çok iyi ilişkileri var. Evet, genel olarak böyle kişisel olarak düşündüğüm. Peki otomasyon dediğimiz, yani yapay zekayla resim, sadece benim kendimi göstermeden resim olarak yaptığım, yapabileceğim şeyleri derseniz. İşte kendime dönüş kanalı yapabilirim, müzik kanalı yapabilirim, kişisel gelişim motivasyon kanalı yapabilirim. Ve müzik kanalı aslında kolay. Sadece müzik ekliyorsun, bir de yapay zekayla bir ufak bir fotoğraf ekliyorsun. Ondan sonra ufak bir montaj efekt ekliyorsun. Telifsiz olacak ama. Telifsiz müziklisini YouTube'a atacağım. Ha shortslar, reels'ler var ya, Instagram için, TikTok için, Twitter için ve YouTube Shorts için sessiz ayarlayacağım. Onu Instagram'a müzik, hani trend müzikler var ya, onu ile ekleyebilirim. Yani her gün 2 tane 3 tane kendime, yani pardon, müzik kanalına şey yapsam, güzel bir müzik kanalı oluştursam, ki aklımda çok güzel bir müzik kanalı var. Onu oluştursam, günde 3-5 tane müzik kanalı oluştursam zaten keşfete düşüyor. Yani bu müzik kanalları. Trend müzik olduğu için. Adam sırf müziği sevdiği için şey trende düşüyor. Yani keşfetine düşüyor. Deneyeceğim. Tutar tutmaz bilmiyorum ama deneyeceğim. Bakalım. Bu olursa güzel olur. Olmazsa olmaz. Otomasyonda kendime dönüş bir de kanalı var. Ha bu arada müzik kanalının avantajı şu. Açıklamaya ne yazarsam yazayım. Destan yazayım. CTRL-C, Google Translate veya yapay zekaya şunu yazarım. Anlam ve bütünlüğü bozmadan İngilizceye çevir. Türkçe yazmışım ben. İngilizceye çevir. O da İngilizceye çevirir. Hintçe'ye çevirir. Amerikan İngilizcesi, İngiltere İngilizcesi, Hintçe, İspanyolca, Arapça, Farsça, Endonezya dili, Çince, Çince bile arkadaşlar. Japonca. Yani bütün dünyadaki tüm dillere çevirir. YouTube'da ne kadar dil varsa hepsine çevirir. Ve ben onları CTRL-C, CTRL-V yapınca global bir niş, global bir işim olmuş olur. Gelelim öbür nişime. Kendime dönüş.
Otomasyon planıma. Kendime dönüş otomasyon planını aslında yaptım. Yaptım yani. Kanal var hazır. Ama biraz zorluyor. Ve şunu dank ettim. Resimleri montajlamak çok zor. Ve ben şimdilik Türkçe sadece yapıyorum. Aslında bir saat 2 saat uğraşıyorum. Resime carta curta. 5 dakika dili çevirme, seslendirtme yapay zekaya. İşte o yüzden o kadar uğraşmışken hazır. Yani global çapta ne önemli? Hangi dil önemli? İngilizce önemli. Ya Arapça da önemli, İspanyolca da önemli, Çince de önemli. Onları geçiyorum. İngilizce de önemli. İngilizce özel bir kanal oluşturabilirim otomasyon ile ilgili. Kendime dönüş kanalı oluşturabilirim. Onu da bakalım. Hayırlısı. Neyse bugün saat 9:59. Bakalım hayırlısı ya. Görecek bakalım. Selam sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Evet 13.30 şöyle ha. Yaklaşık 3, 6, 9, 10. Yani 5 saati boş harcamışım birazcık. Uyku falan da uyudum yani. 3 saat falan uykuydu, 2 saat, 3 saat. Her neyse şimdi saat 13:54 yani 14 yani saat. Ne yapacağız? Ne yapacağız? KCD montaj yapacağım. Bir yarım saat. Buna fokuslanacağım. Şimdi lavaboya giderim ama. KCD montaj yaparım şimdi. Ondan sonra 11, ondan sonra düşünürüm. Hadi görüşürüz. Günaydın sevgili dostlarım. Saat, yani tarih 3. 3 oldu, yarın oldu. Saat 8. Ben bundan sonra full boş yaptım bugün. Dün ne yaptık dersek? Yani vlog yaptık. Cart yaptık, evet. Vlog bir şeyler yaptık işte. Neyse ben ayarlar gelirim şimdi. Yani sınıfın kısası şu. Günlük bu kadar ya. İkisi böyle geçti. Boş yaparak geçti yani. Evet efendim. Burada videoyu sonlandıralım dilerseniz. Burada videoyu sonlandıralım dilerseniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle abone olmayı, yorumlarda yorum yazmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.